Arkadaşlar daha önce de söylemiştik. Bakın normal bitki türünü, iklimi çeşitlendiren neyse endemik türü de çeşitlendiren odur. Mesela Türkiye'nin yer şekillerinin engebeli olması, yarımada olması, orta kuşakta bulunması, üç kıtanın yaklaştığı yerde olması, farklı denizlere kıyısı olması Türkiye'nin sıcaklığı, yağışı üzerinde, iklimi üzerinde etkili. Dolayısıyla bitkisi üzerinde etkili. Dolayısıyla endemik türü üzerinde de etkili. Dolayısıyla yer şeklinin çeşitli olması, farklı yükseltide yerler olması, bu da aslında birinci maddeye çıkıyor. İklimi çeşitlendirir, bitkiyi çeşitlendirir, hatta endemik türü de çeşitlendirir. Üç kıtanın yaklaştığı yerde olmamız da çeşitlendirir. Nasıl çeşitlendirir? Bak bunu genelde coğrafyacılar olarak genelde jeopolitikte hep veririz. Ama aslında bitkiyi ve iklimi de çeşitlendiren bir şeydir. Şimdi Asya'ya yakınsın ki Sibirya diye bir basınç seni etkiliyor. Avrupa'nın dibindesin ki İzlanda diye bir basınç seni etkiliyor. İşte Afrika'nın dibindesin ki Afrika'dan gelen hava kütleleri de seni etkiliyor. Dolayısıyla iklimini etkilediği zaman bitkiyi de ne yapıyor? Etkiliyor. Dolayısıyla üç kıtanın yaklaştığı yerde olmamız da bitki çeşidini arttırıyor, endemik türü de arttırıyor. Dolayısıyla yanıtımız ne oluyor arkadaşlar? 1, 2 ve 3 yani E şıkkı oluyor.